Zaman zaman kendimden geçiyorum, kendi kontrolümü kaybediyorum. Kusura bakma. Kimse de kusura bakmasın. Bu dayanılır bir şey değil. Hazmedemiyorum.
Bu arada bakıyoruz başka birileri de gencecik Enes'in ardından şunlar bunlar kapatılsın diyorlar.
Babası diyor ki 25 yıldır bu cemaatin içerisindeyim, hiçbir yanlışlarını görmedim diyor. Katil aslında ateizmdir.
Hep karışık kuruşuk şaibeli hain insanlar dolmuş. Bunlar siyaset yapıyor ve ceremesini ben çekiyorum.
Şu an bir cemaat yurdunda kalıyorum. Beni burada kalmaya zorladılar.
Bir velet öldü diye cemaatleri mi kapatacağız?
Tabii bunu da bir cemaatlere mal etmek de doğru değil.
Özgürlüğünüz elinizden gitmiş gibi hissediyorsunuz ve içinde bulunduğum durumda gerçekten tüm yaşamaya hevesim ve sevincimi kaybettim.
Herkes görecek. Tek başına evinde o çocuk, o beni dinleyen çocuk tek başına sahiplenecek. Tek başına. Kendine güvenecek.